Evet, çok değerli Çan halkı, sevgili misafirler, basınımızın değerli üyeleri. Bugün burada Başkanımız Bülent Öz'e destek için bulunmaktayız. Yaşanan tamamıyla bir hukuksuzluktur. Daha öncesinde biliyorsunuz AK Partili belediye başkanı döneminde e, müfettiş raporuyla tespit edilen bir yolsuzluğa rağmen İçişleri Bakanı bu dosya için soruşturma izni vermemişti. Daha az, hatta doğru dürüst hiçbir delilin olmadığı bir dosya için şu anda başkanımız görevinden uzaklaştırılmıştır. Bu bile yargının ne kadar siyasallaştığını, ne kadar tarafsız olmadığını gösteren açık bir göstergedir. Maalesef ki yargı şu anda A K P'ye hizmet eder durumdadır. Bizim isteğimiz adalettir. Biz başka bir şey istemiyoruz. Bizim sevdamız da, bizim ülkümüzde bu ülkeye adaleti getirmektir. İnşallah getireceğiz. Bizler hiçbir Cumhuriyet Halk Partili milim geriye adım atmayacaktır. Yapılan bütün baskılara rağmen, her şeye rağmen hiçbir Cumhuriyet Halk Partili geriye adım atmayacaktır. Çünkü bizler kökenimizi Kuvayi Milliye'den almaktayız. Bizler vatanını, milletini seven dürüst insanlarız. Bize atılan hiçbir çamur üzerimizde duramaz, durmayacaktır değerli arkadaşlar. Başkanımız kendisine verilen emaneti korumuştur. İnşallah dava sonucunda da aklanarak korumaya devam edecektir. Çanlı'nın demokrasi tercihine, Çanlı'nın demokrasideki seçimine sahip çıkacağız hep birlikte. Ben tekrar hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Güzel günler bizleri bekliyor inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Çok değerli hemşerilerim, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, saygıdeğer Çanlılar ve sevgili Bülent Öz. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Niçin bugün burada toplandık? Çan Menderes Parkı'nda son dönemde adaletsizlikler o kadar büyüdü ki. Aslında bu son kararla Çan'ın seçilmiş belediye başkanı Bülent Öz'ü görevden uzaklaştırmadılar değerli hemşerilerim. Çan halkının, Çan seçmeninin iradesine büyük saygısızlık yaptılar, iradesine.
Seçimle gelen seçimle gider. Daha Bülent Öz hakkında iddianame bile yok ortada. Seçimle gelen seçimle gider. Şimdi sizlerle birçok şey paylaşacağım. Bunları lütfen her yerde anlatın. Komşularınıza anlatın. Arkadaşlarınıza anlatın. Çanlılara anlatın. Kahvelerde anlatın. Gerçeğin üzerini hiçbir güç örtemez değerli hemşerilerim. Hiçbir güç. Sevgili Bülent Öz'ü de Çan halkı zaten çok iyi tanıyor. Şimdi bu elimdeki görevden uzaklaştırma kararı. Hemşerimiz Sayın Muhterem İnce'nin de uygundur imzası var. Hemşerimiz ama Çan halkının iradesini gasp etmekten de geri kalmıyor beyefendi. Ve Süleyman Soylu'nun oluru. Şimdi ne yazıyor burada biliyor musunuz? Bülent Öz'ün ihtilaf içerisinde olduğu kişilerin iddiaları yazıyor. İddialar. İddiaları sıralamışlar. Ve ondan sonra da diyorlar ki, efendim soruşturmanın selameti için görevden uzaklaştırıyoruz. Sağlıklı soruşturma ve inceleme yapılabilmesi için. Aynen böyle yazıyor. Şimdi İnce'ye ve Soylu'ya da geleceğim. Ya Bülent Öz'ün sabah evini bastınız. Evini aradınız. Belediyeyi bastınız. Belediyeyi aradınız. Hiçbir şey bulamadınız. Bizim evlerimizde ayakkabı kutuları olmaz. Bizim hiçbirimizin olmaz. Hiçbirimizin. Bizim vergi cennetlerinde offshore hesaplarımız olmaz. Bizim para transferlerimiz olmaz, merak etmeyin. Ama sizler öyle bir ahlaksızlığın ve çürümüşlüğün içerisine düşmüşsünüz ki. Ya Cumhuriyet Savcılarına da sesleniyorum. Seçilmiş bir belediye başkanı sabah altıda eşinin kızının yanından gözaltına aldırmak nedir ya? Nedir ya? Siz nasıl hukukçusunuz ya? Ben de yirmi yıl ceza avukatlığı yaptım. Ya davet etseniz gelir seve seve ifade vermeye. Gelir. Ondan sonra hiçbir şey bulamadınız. Belediyedeki bütün evrakları, dosyaları, ihale dosyalarını da aldınız. Bütün tanıkları da dinlediniz. Niye engelleyebilir ya sevgili belediye başkanı? Burada öyle yazıyor. Her şeyi topladınız, bütün delilleri topladınız. Şimdi anayasamız ne diyor? Anayasa ne diyor? Bunu niye söylüyorum? Hemşerimiz Sayın Muhterem İnce Sayıştay üyesi seçildi biliyorsunuz. Hülle ile Anayasa Mahkemesi üyesi yapacaklar. İrfan Fidan olayını hatırlayın. Sezgin Baran Korkmaz dosyasından Yargıtay'a üye seçtirdiler. Yargıtay'da bir dosyanın kapağını dahi açmadan Yargıtay kontenjanı Anayasa Mahkemesi'ne. Beyefendi de Sayıştay'dan gidecek. Gidecek, anayasada bizim haklarımızı savunacak.
Koruyacak hak ve özgürlükleri, seçme hakkı gibi, seçilme hakkı gibi, masumiyet karinesi gibi. Şimdi ama bu işler o kadar basit değil tabii. Hukuk görevini kötüye kullananları, yasanın verdiği yetkiyi, yetkiyi kötüye kullananları sonuna kadar takip eder. Bunları da takip edecek. Bunları da edecek. Şimdi niye söylüyorum bunları? Anayasamız ne diyor? Suçluluğu mahkeme kararı ile saptanıncaya kadar kimse suçlu sayılamaz. Nokta. Aynen böyle yazıyor kelime kelime. Memlekette de ne kadar çok saray soytarısı varmış. Gerçekten üzülüyor insan. Daha yargılama bile başlamadı. Herkes suçlu ilan etti birilerini. Bu kadar kolay mı ya insanları lekelemek? Sevgili Bülent Öz yargılanacak, belki beraat edecek. Ki kuvvetle ihtimal beraat edecek. Öyle diyor anayasa. İşte bu beyefendi Anayasa Mahkemesi üyesi olacak. Bizim anayasada yazılı hak ve özgürlüklerimizi savunacak. İşte böyle bir yozlaşmış iktidarla karşı karşıyayız. Ya ortada da iddianame yok. Bırakın mahkeme kararını. Anayasa ne diyor? Mahkeme kararı ile saptanıncaya kadar hiç kimseye suçlu muamelesi yapamazsınız diyor. Daha ortada iddianame yok. Bırakın mahkeme kararını. Müfettiş raporu yok. Ara bir rapor vermiş müfettiş bey. Herhalde çok baskı yedi, dayanamadı, bir şeyler yazmak zorunda kaldı ama belediyede de inceliyor inceliyor bir şey bulamıyor anladığım kadarıyla. Yok çünkü. Belediyenin ihalelerinde bir usulsüzlük yok, ödemelerinde yok, bir kamu zararı yok. Efendim Bülent Öz kuzeninden destek almış mı? E madem kuzeniyle arası çok iyiydi, niye kuzeni şikayetçi oldu? Efendim şundan üç bin lira almış mı? İddialar da bunlar. Sevgili milletvekilimiz bahsetti. İçişleri Bakanlığı'nın kontrolörlerinin tespit ettiği iki milyon altı yüz bin lira kamu zararı var Çan'da önceki dönemde. Raporla tespit edilmiş. yirmi yedi Şubat iki bin on sekiz tarihli satış işlemi sebebiyle. Bakın yirmi, yirmi yedi Şubat iki bin on sekiz iki milyon altı yüz altmış sekiz bin beş yüz elli lira. O dönemin dolar kuruyla yedi yüz bin dolar. Bugünün on iki milyonu. Kamu zararı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu soruşturma izni verdi mi? Vermedi. Kamu zararıyla ilgili. Vermedi. Çok soylu davranışlar sergileyen biridir kendisi. İçişleri Bakanı değil, Suç İşleri Bakanı. Suç İşleri Bakanı. Ya sen, ya seni kim açığa alsın ya? Sen bir sene oldu, bir sene. Koskoca İçişleri Bakanısın ya. Televizyonda milletin huzurunda. Mafyadan her ay on bin dolar rüşvet alan siyasetçi var. İsmini Cumhuriyet Savcılığına vereceğim dedin. Bir sene oldu. Seni bekliyor Cumhuriyet Savcısı. İsim vereceksin hala.
Veremezsin. Çünkü vesayet altındasın sen de. Bunların hepsi işte Muhterem İnce'sidir, Süleyman Soylu'sudur. Bunlar sarayın emir kulları olmuşlar. Ama bu düzen değişecek tabii ki. Onlar, onlar sanıyorlar ki saray hep, saray hep orada duracak. Gün gelecek, devran dönecek, herkes hukuk önünde hesap verecek. Bizler yalnızca ve yalnızca hukuka bağlıyız. Buradan savcılara, yargıçlara da seslenmek istiyorum. Sizlerin de bir tek efendisi vardır. O da hukuktur, hukuk. Bu siyasi baskıların altında artık ezilmeyin. Ayıptır, günahtır. Seçilmiş bir belediye başkanı bir yargı kararı olmadan görevden uzaklaştırılamaz. Olmaz. Yargılanır, hüküm giyer başımızın üstüne. Şimdi ben size bir karardan alıntı yapacağım. Bir ağır ceza mahkemesi kararı. Bakın mahkeme kararı. Çok sanıklı bir dosya. Karar vermiş mahkeme. İki tane sanık hakkında da birinde ihaleye fesat karıştırmadan, birinde de rüşvet almaktan ceza vermiş. Bu iki sanık da belediye başkanı. Şimdi mahkeme kararında bir bölüm okuyacağım size. Çok kısa. Sanıklardan isimlerini söylemeyeyim. Gerçi biliyor herkes de. İki tane Adalet ve Kalkınma Partili belediye başkanı. Biri ihaleye fesat karıştırmadan, biri rüşvetten hüküm giymiş. Mahkeme kararı. Daha çanda iddianame bile yok ya ortada. Ne bu aceleniz ya? Diyor ki, sanıklar hakkında verilen mahkumiyet kararlarının kesinleşmesi beklenmeksizin İçişleri Bakanlığı'na gereğinin takdir ve ifası için bildirimde bulunulmasına. Mahkeme kararında yazıyor, gerekçeli kararda. Mahkeme bildirimde bulundu. Ne yaptı İçişleri Bakanı? Suç İşleri Bakanı? Görevden uzaklaştırmayı bırakın, çağırdı bu iki belediye başkanını. Makamda birlikte poz verdi. İhaleye fesat karışma ve rüşvet. İşte böyle yozlaşmış bir iktidarla karşı karşıyayız. Bu iktidarla sonuna kadar mücadele edeceğiz arkadaşlar. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Ya Süleyman Soylu, şu an memleketin, memleketin en ağır sorunu, en yakıcı sorunu uyuşturucu, uyuşturucu. Aileler çok iyi biliyor, anneler, babalar, öğretmenler, gençler. Memleketin her köşesinde uyuşturucu ticareti nasıl biliyor musunuz? Çok üzülerek söylüyoruz bunu. Çünkü neden? Uyuşturucu baronları korunuyor. Ya sen bu işlerle uğraşsana ya, seçilmiş belediye başkanlarını görevden uzaklaştırmayla uğraşacağına.
Zavallı biridir. Bakın burada açıklıkla söylüyorum. Zavallı biridir. Zavallı. Zavallı. Bu karar da siyasi baskıyla alınmıştır. Bırakın yargılansın, mahkeme bir karar versin. Oturmuşlar beyefendiler İçişleri Bakanlığı'nda, mahkemeyi de kurmuşlar, hükmü de kurmuşlar. Seçilmiş belediye başkanını görevden uzaklaştırıyorlar. Ama ilk seçimden sonra bu hukuksuzlukların hepsi, hiç merak etmeyin, yargı önünde hesap verecek. Şimdi bu örnekleri verdim ki böyle örnek çok var Türkiye'de. Mesela Yalova Belediye Başkanımız hala göreve iade edilmiyor. Mahkeme bilirkişi raporu istedi. Bilirkişi raporu belediye başkanımızın işlenen suçla hiçbir illiyet bağının olmadığını oy birliğiyle açıkça ortaya koydu. Göreve iade etmiyorlar. Yalova'da nasıl bir durum var biliyor musunuz? Yalova'da muhasebede çalışan bir eleman maalesef işte insan dışarıdan biriyle uzun yıllar tahrifat yapıyor evrakta, zimmet yapıyor. Uzun yıllar sürüyor bu. Uzun yıllar. Hatta müfettişler tespit etti, iki bin dokuza kadar indiler. Bunu niye söylüyorum? Lütfen çok dikkatli dinleyin. iki bin dokuza kadar indi müfettişler. iki bin dokuz iki bin ona kadar indi. Yani bu suç o kadar eski. Gelmiş, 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 gelmiş. Tabii kamu zararı var. Bizim belediye başkanımız ne zaman seçildi? iki bin on dört. Ki seçilir seçilmez bakanlığa, valiliğe yazılar yazdı. Gelin lütfen denetim yapın diye. Bu suç ortaya çıkınca da öğrenince öğrenmez kendisi savcılığa bildirimde bulundu. Şimdi bizim belediye başkanımız Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanıyor. Görevden uzaklaştırıldı. E, önceki belediye başkanı iki bin dokuz iki bin on dört arasındaki, onun da suçu olmadığını düşünüyorum ben. Ama biri hakkında hiçbir soruşturma bile yok. Biri Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanıyor. İşte adında adalet olan partinin adaleti de bu. Bunları onun için paylaşıyorum. E sen Çanakkale'de ne yapıyorsun? İşte Biga Gümüşçay beldesi değil mi başkanım? Ha, orada da belediye başkanının bir suçu olmayabilir. Ama personel bir suç işlemiş. E, Cumhuriyet Halk Partili belediye olsa herhalde sabah evinden gözaltına alırdınız. Ya zulümle abat olunur mu ya? Zulümle gidenin sonu ne olur? Güce tapanların olduğu yerde adalet olur mu? Gücün haklı çıktığı yerde adalet olur mu?
Ama bunların hepsine son vereceğiz. Bakın göreceksiniz. Her zaman söylüyoruz. Artık tükenmiş, bitmiş bir iktidar var. Güvenini tamamen kaybetmiş. Onun için çözemiyorlar hiçbir sorunu. Ne yaparlarsa yapsınlar ekonomik krizi de çözemezler. Çünkü güvenlerini kaybetmişler. Onun için değişim şart. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Türkiye'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı olacaktır ilk seçimde. Ve böyle çizme giyerek şov yapan bir İçişleri Bakanı değil. Kahraman, şerefli Türk polisinin, kahraman, şerefli askerin arkasına sığınarak kahramanlık yapan bir zavallı değil. Emniyetin de yargının da üzerindeki siyasi iktidarın vesayetini tamamen ortadan kaldıracağız. Tamamen. Tamamen. Biz Çan'da yaşananları da biliyoruz. Yarın öbür gün bütün gerçekler ortaya çıkar. Kim kime ne yaptırdı? Kim kime ne baskı yaptı? Kim kimle ne menfaat ilişkisine girdi? Hepsi ortaya çıkar. Yeter ki işte o yargının üzerindeki baskı, emniyetin üzerindeki baskı ortadan kalksın. Adaletsizlikler çok büyük olduğu için fakirleşiyoruz değerli hemşerilerim, saygıdeğer Çanlılar. Onun için fakirleşiyoruz. Adaletin olmadığı yerde aş, iş, ekmek olur mu? Efendim diyorlar ki dünyada da kriz var, onun için bizde de kriz var. Ama dünyadaki kriz bizdeki gibi değil. Ukrayna aylardır savaşın içerisinde bombalanıyor. Enflasyonu yüzde on dörtlerde, on beşlerde. Biz niye enflasyonda dünya şampiyonuyuz? Neden? Bu kadar bir kötü yönetimi hak ediyor muyuz biz? Ama bunların hepsinin temelinde işte adalet var. Adaletsizliğin olduğu yerde devlet olmaz. Adaletsizliğin olduğu yerde insan olmaz. Olmaz. Ne güzel söylemiş değil mi şair? Adaletsiz insan olur mu? Olur, olmaz olur mu? Ama olmaz olsun. Olmaz olsun adaletsiz insanlar. Olmaz olsun. Çan halkının iradesine, demokrasiye bir darbe daha yapılmıştır. Ha bunları yapıyorlar diye bize bir milim adım attıracaklarını sanıyorlarsa yanılıyorlar. Ya siz Cumhuriyet Halk Partililerle mücadeleyi bırakın. Cumhuriyet Halk Parti'nin il başkanlarıyla, belediye başkanlarıyla, genel başkanıyla mücadeleyi bırakın. Siz hayat pahalılığıyla mücadele edin, zamlarla mücadele edin, işsizlikle mücadele edin, yoksullukla mücadele edin. İnsanlar intihar ediyor.
İçişleri Bakanı o zavallı Soylu. Türkiye'de her gün ortalama bir polis intihar ediyor, intihar. Mobbing dolayısıyla. Ağır çalışma koşulları, baskılar. Memleketi ne hale getirdiler? Hala utanmadan konuşuyorlar. Hala utanmadan böyle kararların altına imza atıyorlar. Ama bu imza atanların hepsini takip edeceğiz sonuna kadar. Hukuk takip edecek. Hukuk. Hukuk, hukukun bir iyi huyu vardır. Her şeyi sonuna kadar takip eder. Her şeyi. Yaşamamızın sonuna kadar takip eder bizi. Süleyman Soylu da, Süleyman Soylu da, bakın göreceksiniz bir gün gelecek bağımsız ve tarafsız yargı önünde hesap verecek. Ama bu siyasetteki kirliliği ortadan kaldıracağız. Onun için diyoruz ya işte iktidarımızın ilk bir haftasında ilk çıkartacağımız yasa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden siyasi ahlak yasası olacak. Siyasi ahlak yasası. Çünkü bunların hiçbirinde siyasi ahlak kalmamış. Bu yaşanan da büyük bir siyasi ahlaksızlıktır. Ya bekleyin bari bir iddianame düzenlensin, bir dava açılsın ya. Acaba Çan'da iktidarı Cumhuriyet Halk Partisi'nden alabilir miyiz? Alamazsınız kardeşim, alamazsınız. Emniyetin yargının üzerinde baskı kurdular. Yargı eliyle tutuklatarak çözmeye çalıştılar, başaramadılar. İçişleri Bakanı orada hazır tabii. Bir de bizim bir hemşerimiz var değerli. Orada güzel çalışmalar yapıyor. Buradan sesleniyorum. En kısa zamanda, en kısa zamanda tüm milletvekillerimizle birlikte İçişleri Bakanlığı'na gideceğiz. Muhterem İnce ile Süleyman Soylu bizi karşılasın. Orada da bir basın toplantısı yapacağız. Çan için, Yalova için, hukuksuzluğa, haksızlığa uğramış tüm belediye başkanlarımız için. İçişleri Bakanlığı'na da gideceğiz. Madem böyle istiyorlar, bundan sonra mücadele çok daha kararlılıkla devam edecek. Değerli hemşehrilerim, bu demokrasi mücadelesi, bu adalet mücadelesi, eşitlik, özgürlük, kardeşlik mücadelesi. Çünkü otoriter, popülist tek adam rejimleri adaletsizlikten beslenir. Çatışmadan beslenir, kutuplaşmadan beslenir. Bizleri kutuplaştırmalarına izin vermeyeceğiz. Biz Millet İttifakı olarak seksen beş milyon barış içerisinde, huzur içerisinde kardeşçe yaşamak istiyoruz. Ülkemizi bu kutuplaşma girdabından çekip çıkartacağız. Onun için Çan'dan da seslenmek istiyorum. Tüm hemşerilerim, Çan'daki, Çanakkale'deki tüm hemşerilerim bize katılın bu mücadelede. Bize katılın.
Adalet için bize katılın. Eşitlik için bize katılın. Özgürlük için bize katılın. Hukuk için bize katılın. Ve son olarak hiç merak etmesinler. Bu siyasi ahlaksızlar hiç merak etmesin. Size en güzel cevabı önümüzdeki seçimde Çan halkı verecektir. Çan halkı. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Mücadeleye devam sonuna kadar.